Evet, bir Mağusa sabahı daha yola gidiyoruz. Artık baba artık 21'im. Seneye 30.
Yol arkadaşım 21 oldu.
<laughs>
Bugün pazartesi sabahı 26 Şubat.
Evet.
Magosa'ya doğru yola çıktık her zamanki gibi.
Her zamanki gibi Mağusa yolunun yolculuğundayız.
Kazasız belasız yolculuklar diliyoruz kendimize.
Bugün hava kötü.
Hayırlı işlerimiz olsun. Evet,
Bugün hava çok kötü.
hava kötü. Aspolat'ta bir yangın çıkmış ama bu aşırı duman, bu çöplükte de problem olduğunu tahmin ediyorum. Yani yangın çıkmış değil. Pazartesi sendromu.
<laughs> Bugün bir vlog başlatayım dedim. Bugün derslere gideceğim. Spor yapacağım. Ders çalışacağım. Arkadaşımla kahveye çıkacağım falan. O yüzden böyle bir vlog başlatalım dedik. İyi yapmışım değil mi baba?
Evet, çok iyi yaptın.
Evet. Bu kadar.
Herkese merhaba. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Biliyor musunuz?
Evet hocam, geliyor sesiniz.
Geliyor hocam.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an
Evet. Pascucci'den kovulduğum için buraya geldim.
Wait, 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 wait.
I'm dead. I'm dead.
Niye?
Yesterday, walking with those high heels, not high heels, but this is high heels for me. So I'm feeling dead.
It's something that
But you wear those all the time.
Your hair is
<laughs>
Bu sabah ben yamuk duruyorum biraz ama olsun, şartlar gereği. Evden çıkarken işte dün akşam böyle diş fırçamı attım. Evde var zannediyorum çünkü dişimi fırçalayıp. Sabah baktım evde diş fırçası yok. Orada bir zorladım. <laughs> Sonra işte elimle falan fırçalamak zorunda kaldım ki en nefret ettiğim şey. Hani temiz hissetmiyorsunuz falan. O yüzden bu sabah Mağusa'ya gelir gelmez ilk yaptığım şey şey oldu. Markete gidip diş fırçası, diş macunu <laughs> aldım. Şimdi de arkadaşımın yurdundayım. Beraber derse girip ders çalışıyoruz. Aşağıda işte böyle çalışma odası gibi bir yer var. Az önce olduğumuz oda. Şimdi geri oturdum. Kahvaltı yapacağım. Evet, bu benim kahvaltım. Onun dışında derslere devam. Şimdi bugün 8.40'dan 12.30'a kadar online 4 saat dersimiz vardı. O derslere girdikten sonra Asude ile gym'e gideceğiz. Gym'de bir güzel basacağız. Artık böyle gym dili konuşmayı öğrenmem lazım. Ve sonra seçmeli derslerim var. 3.30'dan 5.30'a. İnşallah sıra bana gelmez çünkü daha hiçbir sunum hazırlamamız gerekiyor ve ben sunumun sesini yapmadım. Evet, çok örnek bir öğrenci olduğum için. Do you understand everything when I speak Turkish?
Yeah. You rap in Turkish.
Yeah, I talk fast in Turkish, I know, but I don't talk too fast.
I feel like even Turkish people don't understand you.
Şimdi derslere devam edeceğiz.
So then, why?
Şimdi Asude gelene kadar birazcık yürüdüm. Sonra terlemişim yani. Birazcık yürümemişim, bayağı yürümüşüm. Asude geldi. Onunla şimdi birazcık yiyeceğim. O su alacak gelecek. Sonra ne yapacağımızı bilmiyorum. Asude'ye güveniyorum çünkü.
60. Ben 10 kilo yaptım. Yapamadım 10 kilo, pardon. 10 kilo yapmaya çalıştım. İnanılmaz bir şekilde şekerim düştü. O yüzden gömmeye geldim.
Mehmet abi geldi.
Hı? Güneş kremimi sürdüm.
Hı hı.
Yıkandım. Mis gibiyim. Bacaklarım ağrıyor sadece. Sağlam ağrıyorlar ama hani adım attığım anda yılacakmışım gibi hissediyorum.
Yemek yiyeceksin şimdi hemen.
Bugün ilk gün leg day'imdi. İlk defa böyle bacak çalıştım ama böyle o kadar zorlandım, o kadar böyle şekerim düştü ve eli başı götü başı kaybettim ki anlatamam yani. Bayağı çok zordu. Sürekli Asude'ye dönüp şey diyorum, çok zor, çok zor. Sürekli tekrarlıyorum böyle. Yüzümün rengi gitmiş bayağı. O yüzden allık sürdüm. Evet, şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Ay, çok yoruldum. Yakıyor hani bacağınız bir süreden sonra isyan ediyor, dur diye bağırıyor. Bir ara bırakacaktım squat falan mı? Aynen squat falan yapıyordum galiba 10 kilo. İşte Asude'ye baktım. Yani bırakacağım bakışı atıyorum Asude'ye ki hani o da şey hani bas tamam iyisin, çok iyisin, harikasın falan. Daha 5 tane yaptım böyle. Dedim yok ben bırakacağım dedim. 6.'yı yaptım. Asude harika gidiyorsun dedi. Dedim ölüyorum. Ne harikası. Güçsüzmüşüm bacak bakımından, onu anladım bugün. Çok zor. Makineler kol mükemmeldi mesela. Kolda tamam bir gün tutuldum. İkinci gün ağrısı azaldı. Üçüncü gün geçti ağrısı. Şu anda da sızlıyor mesela hala sırtım. Ama yok ya bacak. Şimdi Unimar'a gideceğim. Unimar'da bir market bizim fakültenin yanında. Yiyecek bir şey alacağım kendime. Hava bugün çok güzel. Yani günlük güneşlik. Aşırı güzel. Hayatımda yediğim en lezzetli popkek bu. Ama yemiyoruz çünkü diyetteyiz. Protein bar mı alsam ya? Evet, protein bar alayım ben. Kredi kartımı ehliyetin arkasına sıkıştırmışım fark etmeden. Cüzdanımın kart bölümünde de göremeyince orada ufak böyle bir panik atak geçirdim.
Bütün figürlerinin mesela bazı figürleri diye düşündüm kendimce. Sonra sen kontrol
Ki onlar bize zarar vermez gözüküyor. Ve gördüğünüz gibi.
Derslerimden çıktım. Sunum yapmam gerekiyordu bugün ama yetişmeyeceği için hocaya dedim yetiştiremedim, ben haftaya sunacağım. Yetişirim diyordum ya da sıra bana gelmez rahatlığındaydım biraz ama o sıra bana geldi. Buradan da çıkarmamız gereken ders neymiş? Ertelememek. Yapacaksın. Sonra hoca işte adını söyleyip sunuma çağırınca sunamıyorsun ya da hazır olmuyorsun. O yüzden buradan almamız gereken ders hiçbir şeyi ertelememek. Hafta sonu doğum günüm vardı. Hafta sonu doğum günüydü, cartıydı, curtuydu falan derken hafta sonu yapamadım. Neyse. Ders oldu ama. Ne yapıyorsun sen? Pis pis. Ay köpeği pis pis diye çağırıyorum. Ah, ah, al bakalım. <laughs>
Güzel buluyordum bu arada ben Ela ilk başlarda.
Evet, kendimize kupa alıyoruz. Gerekli mi? Hayır. Ama istiyor muyuz?
Gerekli.
Evet. Sağ olun. Kolay gelsin. Kupalardan aldık. Şimdi gidiyoruz. Asya'yla Erkolara Yeto adlı <laughs> sohbetimizden sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bulabilir miyiz? Gel bir şuradan gidelim. Hiç gitmedim çünkü.
Asyaların köpeği var bir tane yavru. Adı Carlos.
Kanka ben bu arada Kaju istiyordum.
Ama adı Şivas'tı.
Çünkü krem rengi bir köpüş almayı düşünüyorduk. O yüzden Kaju düşünmüştüm. Çok da tatlı bir isim bence.
Fil diş de olabilir. <laughs>
Hayır tanrım, biz elitiz.
Biz elitiz, Kaju.
<laughs> Kaju düşündüm.
Peki benim Mia'ya direkt Zort Mia vermem. Yani hiçbir değişiklik yok.
Şivas koymuştum. Çünkü tatlı hem biraz komik bir isimdi.
Bir de Şivas viski ismi ya.
Aynen daha aynen tatlı duruyordu.
Daha böyle tatlı yani Şivas. İlk defa duydum bir hayvana Şivas dendiğini.
Kanka Şivas düşündüm. Sonra köpeği aldım. Kucağımda gezdiriyorum hani daha bebek. İsmini soruyorlar. İsmi aklıma gelmiyor köpeğin.
<laughs>
Tamam dedim, neydi bunun adı? 38 günlükte aldığımızda ya da 37.
İş var bir tane.
Ooh, bibik.
Senin arabadan. Ne diyorum?
Oh, hayır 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 hayır. Abo abo abo.
Aha be.
<laughs> Nişin.
Yazdır oğlum.